Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Rize'nin neyi meşhur, Rize'nin en meşhur yemekleri nelerdir? Rize Karadeniz bölgesinin Doğu Karadeniz bölümünde yer alan Rize ilinin merkezidir. Doğuda Çayeli ve Güneysu ile, güneyde İkizdere, batıda Derepazarı ve Kalkandere, kuzeyde Karadeniz ile çevrilidir. Bitki örtüsüyle, manzarasıyla, hırçın deniziyle, fıkralarıyla ve tabii ki mutfağıyla almış başını gitmiş bir bölgedir Karadeniz. Rize mutfağının yemekleri, tatlıları, ekmekleri ve bunları kendine has pişirme usulleri ile Karadenizli olmayan insanları bile çekmeyi başarmıştır. Yemyeşil doğasıyla hayran olduğumuz Rize, birbirinden lezzetli yöresel tatlarıyla da cezbedici niteliktedir. Rize'nin en meşhur çorbaları, yemekleri ve tatlıları nelerdir? Mıhlama, Rize kavurması, Rize pidesi, Laz böreği, hamsi koli, kara lahana çorbası, hamsili pilav, pepeçura. Rize'nin meşhur yiyeceklerinin özellikleri nelerdir? Mıhlama. Karadeniz'in simge lezzetlerinden biri haline gelmiş bu muhteşem lezzeti, yolu Rize'ye düşenlerin kesinlikle denemeden dönmemesini tavsiye ederiz. Bölgeye has mis gibi tereyağı, mısır unu ve çeşit peynirlerle hazırlanan bu farklı lezzete kesinlikle bayılacaksınız. Rize kavurması. Rize'nin parmak ısırtan lezzetleri arasında yer alan kavurması, Rize'ye uğrayacak olanların mutlaka tatması gereken lezzetlerden biridir. Rize pidesi. Yumuşacık hamurun ve enfes kavurmanın buluşmasından ortaya çıkan bu mis gibi yemek, Rize'nin yöresel tatları arasında en sevilenlerden bir başkasıdır. Laz böreği. Karadeniz'in bu meşhur lezzetini, esas vatanı olan Rize'de denemenizi öneririz. Rize'de canınız tatlı çektiyse en güzel seçeneklerinizden biri kesinlikle Laz böreğidir. Hamsi koli. Rize halkının sıklıkla tükettiği yiyeceklerden biri olan hamsi koli, bir hamur işidir. Hamsinin başrolde olduğu bu leziz ekmek benzeri hamur işine fırsat bulanların mutlaka bir şans vermesini söyleyelim. Kara lahana çorbası. Yörenin en meşhur lezzetlerinden biri olan kara lahana çorbası, kara lahana, mısır unu, haşlanmış mısır, barbunya ve çeşitli malzemelerin bir araya gelmesiyle hazırlanmaktadır. Sulu yemek görünümündeki bu lezzet Rize'de sıklıkla tüketilmektedir. Hamsili pilav. Tereyağlı pilav ve hamsilerin mükemmel uyumundan ortaya çıkan bu yemek de oldukça enfes. Fırından çıkarılınca sıcak sıcak yenen hamsili pilav, Rize'nin ve Trabzon'un ortak lezzetlerinden biridir. Pepeçura. Üzüm ezmesiyle hazırlanan bu enfes tatlı Rize'nin en sevilenlerinden. Bayram ve Ramazan sofralarının vazgeçilmezlerine adını yazdırmış olan bu tatlının tadı bir başkadır. Rize'nin diğer meşhur yiyecekleri nelerdir? Rize'de tadılabilecek diğer enfes tatlar da şöyledir. Hamsiköy sütlaç, pazı tavalısı, korkoto çorbası, hamsi çorbası, hamsi çığırtası, çumur, enişte lokumu, turşu tavalısı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.